Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli katılımcılar, kıymetli hocalarım, Bolu İl Müftülüğü'nün hazırlamış olduğu Yaz Kur'an Kursları seminerine hepiniz hoş geldiniz. Ben Fasılköy İmam Hatibi Harun YURTTUTAN. Bu sunumumuzda problemli davranışlar ve çözüm önerileri başlığını ele alacağız. Seminerimizin 6. sunumunu icra edeceğiz inşallah. Şimdi içeriğine bir göz gezdirelim. Sunumumuz 4 başlıktan oluşmaktadır. Hızlıca giriş yapalım. İlk başlığımız çocuğun doğasını fark etmek. Çocuğun doğasını tanımak, onu yetiştirmenin ve ona rehberlik etmenin en önemli parçalarından biridir. Eğer onları tanırsak yaptıklarını daha iyi anlayabilir, ihtiyaçlarını daha iyi karşılayabilir ve onların potansiyellerini en üst düzeye çıkarmalarına yardımcı olabiliriz. Örneğin çocuğunuzun duygusal tepkilerini anlamak, öfke nöbetlerini kontrol etmesine yardımcı olmak için anahtar olabilir. Onun duygusal tetikleyicilerini ve sakinleşmesine yardımcı olan şeyleri bilmek, zor durumlarda daha etkili bir şekilde onunla iletişim kurmanızı sağlayabilir. Çocuğun dünyaya gelmiş ve dünyayı henüz keşfetmekte olan bir varlık olduğunu bilmeliyiz. Onlardaki bu duygu Allah'ın bir ikramıdır. Bu duygu ile çevrelerini keşfeder, yeni şeyler öğrenir ve deneyimlerler. Oyun çocukluk döneminin en önemli faaliyetlerinden biridir. Oyun yoluyla çocuklar hayal güçlerini geliştirir, problem çözme becerilerini kazanır, sosyalleşir ve duygularını ifade ederler. Her çocuk koşulsuz sevgi ve kabul görmeye ihtiyaç duyar. Bu sevgi ve kabul çocuğun sağlıklı bir benlik algısı geliştirmesine ve özgüven kazanmasına yardımcı olur. Çocuklar yetişkinlerden net ve tutarlı disiplin ve sınırlama beklerler. Bu disiplin ve sınırlar çocuklara doğru ve yanlışı öğretir, güvenli bir ortam sağlar. Çocukların bireysel farklılıklarını fark etmek gerekir. Çünkü her çocuk farklıdır ve farklı ihtiyaçları vardır. Çocuklar günden güne gelişen ve öğrenen varlıklardır. Öğreticiler çocukların hangi gelişim döneminde olduklarını fark etmelidir. Tüm bunların yanı sıra bizim kursumuza gelen öğrencileri ne kadar tanıdığımız da çok önemlidir. Her insanın zaaf noktaları bulunur. Her insanın sevdiği ve sevmediği şeyler vardır. Her insanın çeşitli hastalıkları olabilir veya psikolojik durumları farklılık gösterebilir. Bu yüzden bizler çocuklarda görülebilecek problemli davranışları önce onları tanıyarak çözme yoluna gitmeliyiz. Peki onları nasıl tanıyabiliriz? İyi bir gözlemci hemen öğrencileri tanımaya başlar. İyi gözlemci olmak burada çok avantajlıdır.
Öğrencilerimizi tanımanın en kolay yolu onlarla bol bol vakit geçirmiş olan ebeveynlerine sormaktır. Örneğin aileye şu soruları sorabiliriz. Ali nasıl bir çocuk? Ali'nin dersleri nasıl? Ali'nin bilmem gereken sağlık problemleri var mı? Evde en çok hangi sorunla karşılaşıyorsunuz? Peki o sorunlarla nasıl mücadele ediyorsunuz? Bana tavsiyeleriniz nelerdir? Herhangi bir alerjisi var mı? Bu sorulara cevap bulduğumuzda Ali hakkında gerçekten önemli bilgileri kolayca edinmiş oluruz. Düşünelim, ya bu soruları sormasaydık, o zaman Ali'ye ilk etapta nasıl yaklaşımda bulunacaktık? Deneme yanılma ile mi? Zaten kurs süresi deneme yanılma yapmaya yeterli değildir. Ve pek çok problemle muhtemelen karşılaşmış ve sıkıntısını hem biz hem de öğrenciler çekmiş olacaktı. İkinci başlığımız davranışın kaynağını bulmak. Bir çocukta gördüğümüz problemli bir davranış varsa öncelikle problemin kaynağını aramamız gerekir. Her zaman buna gerek olmasa da bu problemli davranışı çözebilmek ve giderebilmek için iyi bir başlangıçtır. Bir itfaiyeci iyi bilir ki su yangına püskürtülmez, yangının kaynağına ve çıkış yerine püskürtülür. Bizler de probleme sahip olan çocuk yerine problemin kaynağında çözüm aramamız daha mantıklı olacaktır. Sunumda verilen sorular ile problemli davranışların kaynağını kavrayabilmek mümkündür. İlk olarak ele alınması gerekenlerin olası ve gizli nedenlerini belirleyip hangi sorun üzerine odaklanmak gerektiğine ve böylece ne yapabileceğine karar vermek gerekir. Sorunun kaynağını tespit etmek ve sonrasında doğrudan farklı çözüm metotlarını düzenli olarak denemek çoğu zaman işe yarayacaktır. Çözülemeyen bir problemli davranışın altında örneğin stresli bir anne baba faktörünü düşünebiliriz. Sunumda sorulan sorular yardımıyla aslında stresli kişinin anne babanın kendisi olduğu ve bunu çocuklarına olumsuz biçimde farkında olmadan yansıttığı anlaşılabilir. Çocuklarda görülen problemli davranışların tek bir nedeni yoktur. Bu davranışlar birçok faktörün karmaşık etkileşimi sonucu ortaya çıkar. Örneğin anne babanın disiplin tarzı tutarsız ve belirsizse çocuk neyin doğru neyin yanlış olduğunu anlamakta zorlanabilir ve bu durum problemli davranışlara yol açabilir. Kötü davranışlar sergileyen arkadaşlarla vakit geçiren çocuklar bu davranışları taklit edebilir ve kendileri de problemli davranışlar sergileyebilir. Aşırı bilgisayar oyunu veya internet kullanımı çocukta dikkat eksikliği, hiperaktivite, uyku problemleri ve sosyal izolasyon gibi problemlere yol açabilir. Çocuk bir an önce evine dönüp oyun oynamak istiyor olabilir veya akademik olarak zorlanan ve başarısız olan çocuklar özgüven eksikliği yaşayabilir ve bu durum problemli davranışlara yol açabilir.
Aç olmak, eğlence arayışında olmak, korkmak, yardım bulamamak gibi olumsuzluklar problemli davranışlara sebep olabilir. Bu yüzden çocukların temel ihtiyaçlarını karşıladığınızdan emin olun. Açlık çocuklarda konsantrasyon eksikliği, sinirlilik, yorgunluk ve huzursuzluk gibi problemlere yol açabilir. Bu durum öfke patlamaları, saldırganlık ve diğer problemli davranışlara da neden olabilir. Çocuklar doğal olarak meraklı ve keşfetmeye istekli canlılardır. Yeterince eğlence ve aktivite imkanı bulmamaları, sıkılmalarına ve problemli davranışlar sergilemelerine yol açabilir. Korku ve kaygı çocuklarda öfke, saldırganlık, içine kapanıklık ve diğer problemli davranışlara yol açabilir. Çocuklar problem yaşadıklarında veya ihtiyaç duyduklarında yardım bulamamaları halinde çaresiz ve öfkeli hissedebilirler. Bu durumda da problemli davranışlar sergilemelerine yol açabilir. Elbette bazen problemin kaynağını biz de olabiliriz. Öğrencilerimiz bizim yöntem ve davranışlarımız sebebiyle problemli davranış sergileyebilir. Elbette biz de insanız ve hata yapabiliriz. Bazen de büyük hatalar yaparız. Bu sebeple her zaman kendi gelişimimizi sağlamak adına adımlar atmalı, bilmediğimiz konuları öğrenmeli, kontrol edemediğimiz duygularımızı tespit etmeli ve çözüm yollarına başvurmalıyız. Çoğu zaman insan kendi hatalarını görmez veya görmek istemez. Bu sebeple de bir başkasının hakkımızdaki eleştirilerine açık olmak, iyi dinleyici olmak kendi kusurlarımızı tespit etmede çok önemli rol oynayacaktır. İnsan sevdiğine kötülük yapmaz ve yapmak istemez. Eğer biz sevilen öğretici olabilirsek öğrenciler çok daha az istenmeyen davranış gösterirler ve gösterseler de sırf bizim için kolayca bu davranıştan vazgeçebilirler. İşte bu sebeple bu seminer bizler için hayati önem taşımaktadır. Bilmediklerimizi öğrenmek, bildiklerimizi güncellemek ve yeni tefekkürlerde bulunmak için buradayız. Sınıf yönetimindeki problem, öğrencileri problemli davranışlara iten başka bir unsurdur. Düzenli ve disiplinli bir ortamda öğrenciler kendilerini daha güvende ve rahat hissederler. Bu durum öğrenmeyi teşvik eder ve motivasyonlarını arttırır ve daha az istenmeyen davranış gösterir. Net kurallar ve tutarlı disiplin uygulamaları öğrencilerin sorumluluk sahibi olmalarını, saygılı davranmalarını ve problem çözme becerilerini geliştirmelerini sağlar. Düzenli ve disiplinli bir sınıf ortamında öğretmenler daha az stres yaşar ve derslerini daha verimli bir şekilde işleyebilirler. Disiplin sert ve kaba olmak demek değildir. Disiplin önce kendimizin planlı ve tutarlı olmasıdır. Kurallara önce kendimizin uymasıdır. Mesela ders sırasında telefonuna cevap veren bir öğretici konu ciddi değilse disiplinsiz bir hareket sergilemiş olur. Veya derse zamanında gelmeyen ya da ders işlemeyi bırakıp kendi hikayelerini anlatıp duran öğretici disiplinsizdir. Sınıf yönetimi sunumumuzda ayrıntılarıyla değindiğimiz için burada bu konuyu daha fazla girmiyoruz.
Öğrencilerinizi tanıma aşamasında onları zihninizde veya bir kağıt üstünde sınıflara ayırabilirsiniz. Bu size hangi öğrencinin hangi istenmeyen davranışı gösterebileceği hakkında fikir verir ve önlemler almanıza yardımcı olur. Hareketli çocuklar aktivite yapmayı severler. Genellikle çabuk öğrenirler ve sosyal olurlar. Ancak durağanlığı sevmedikleri için ders sırasında istenmeyen davranış gösterebilirler. Bu öğrencileri tespit ettiğinizde onlara özel aktivite yaptırarak enerjilerini alabilirsiniz. İçine kapanık öğrenciler genellikle iyi dinlerler ve sakindirler. Ancak derse katılmayabilirler veya sorulan sorulara cevap veremeyebilirler. Lider çocuk az bulunur. Eğer siz onu tespit edip yönlendirmezseniz o arkadaşlarını kendince yönlendirecek ve etrafına toplayacaktır. Onları etrafında toplanan çocuklardan fark edebilirsiniz. Hassas çocuklar duygusal olarak çok çabuk etkilenebilirler, ağlayabilirler, çığlık atabilirler ve en ufak bir şeyi büyüterek ailesine taşıyabilirler. Onlara karşı daha dikkatli olmalıyız. Şimdi de öğrencilerin sergiledikleri problemli davranışları irdeleyelim. İstenmeyen ve problemli olan davranış basit ve küçük bir şey midir? Eğer öyleyse temel çözüm yöntemlerini denemek, gerektiğinde çözüm sürecini uzatmak veya tekrar etmek yeterli olacaktır. Örneğin ders sırasında birden çığlık atan ancak bunu sürekli yapmayan ve ardından özür dileyen öğrenci problemli bir davranış yapsa da bu üzerine gidilecek kadar büyük bir problem değildir. Öğrencilere sakin olun, böyle yapmanız dersin düzenini ve motivasyonunu bozuyor gibi cümleler yeterli olabilecektir. Ancak problemli davranış basit ve temel çözüm yöntemleri ile aşılamıyorsa büyük problemli davranış ile karşı karşıya olduğumuzu gösterir. Burada da iki ayrıma gidiyoruz. Çözülebilir mi, çözülemez mi? Kendiniz çözebileceğinizi düşündüğünüz problemi ayrıntılı olarak inceleyebilirsiniz. Eğer problemi inceledikten sonra veya incelemeden önce davranışı çözeceğinizi düşünmüyorsanız aileyle görüşüp bir uzmanla görüşmelerini tavsiye ederek uzman eşliğinde çözüme gidebilirsiniz. Eğer problem büyük ve kesinlikle çözülmesi gerekiyorsa problemi iyi tahlil etmek bize çözümün ipuçlarını sunacaktır. Sunumda verilen soruların cevaplarını arayabilirsiniz. Birincisi, problemli davranışın ne kadar yaygın olduğunu anlamak için kaç çocukta görüldüğünü tespit etmek önemlidir. İkincisi, problemli davranışın belirli bir yaş grubu, cinsiyet veya gruplaşma ile mi olduğunu belirlemek faydalıdır. Üçüncüsü ise problemli davranışın sadece evde, okulda veya başka bir ortamda mı yoksa birden fazla ortamda mı görüldüğünü belirlemek önemlidir. Bu bilgi davranışın potansiyel nedenlerini ve risk faktörlerini belirlemeye yardımcı olabilir. Dördüncüsü ise problemli davranışın ne kadar süredir devam ettiğini ve ne kadar sıklıkla gerçekleştiğini belirlemek önemlidir. Bu bilgi davranışın ne kadar ciddi olduğunu ve ne tür müdahalelerin gerekli olabileceğini belirlemeye yardımcı olabilir.
Beşincisi ise problemli davranışın ne zaman başladığını belirlemek önemlidir. Davranışın ani bir şekilde mi başladığı yoksa zamanla mı geliştiği sorusu sorunun kaynağını anlamaya yardımcı olabilir. Altıncı sorumuzun cevabı, bazı durumlarda problemli davranışlar belirli tetikleyiciler tarafından tetiklenebilir. Bu tetikleyiciler stres, kaygı, öfke, yorgunluk, açlık, belirli kişiler veya ortamlar gibi çeşitli faktörler olabilirler. Yedincisi, problemli davranışın sadece kişiyi değil, aile üyelerini, arkadaşlarını, öğretmenlerini ve diğer insanları da etkileyebilir. Davranışın kimleri etkilediğini ve bu kişileri nasıl etkilediğini belirlemek önemlidir. Sekizincisi, bazı problemli davranışlar diğer çocuklara da bulaşabilirler veya onları da etkileyebilirler. Bu durum özellikle grup ortamlarında veya okullarda yaygın bir problem olabilir. Şimdi problemli davranışlara çözüm önerilerini inceleyelim. Çocuklarda davranış problemlerini çözmenin kolay olmadığını öncelikle bilmeliyiz. Başaramazsak kendimizi suçlamamalıyız. Pek çok davranış bozukluğunun karmaşık sebeplerden oluştuğunu da bilmek gerekir. Bizler bu sunumumuzda sizlere bazı tavsiyelerde bulunacağız. Ancak sizler bu tavsiyelerin yanında olumlu ve yapıcı dini ve ahlaki çerçevede yeni yöntemler bulabilir ve geliştirebilirsiniz. Her zaman uzmanlarla iletişim halinde olmak yanlış adımlar atmaktan bizi koruyacaktır. Çözüm sürecinde sizlere rehberlik edecek bazı konu başlıkları da şöyledir. Öncelikle sakinliğinizi koruyun. Çoğu zaman ebeveynler ve öğreticiler öğrencilerin ve çocukların yaptıkları problemli davranışlara karşı sakinliklerini korumazlar ve problemi çözülemez hale getirebilirler. Sakin olmayan kişiden doğru hareket beklemek güçtür. Onların birer çocuk olduğunu, zaten buraya öğrenmek için geldiklerini, sizlerin de onlar üzerinde sorumluluk sahibi olduğunuzu unutmayın. Unutmayın ki öğrencileriniz sizi rol model olarak almaktadır. Sizin her türlü kızılacak durumda bile sakin kalmanız ve kötü bir şey yapmamanız hem Allah katında hem de öğrenciler gözünde gerçekten değerli olacaktır. Öğrencileriniz sizden etkilenecektir. Şu soruyu kendinize sorun. Sizi seven öğrencileriniz mi daha çok problemli davranış gösterir yoksa sevmeyenler mi? Düşünelim. Elbette sevmeyenler daha çok problemli davranış göstereceklerdir. Hazreti Enes radıyallahu anh, Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir öğrencisiydi. Ve Hazreti Enes şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana bir kez bile niçin şunu şöyle yaptın demedi. Benden istediği bir şey olduğunda oyuna dalsam da bana kızmadı, tebessüm etti.
Bazı durumlarda öğrencinin davranışlarını günlük notlar halinde yazmak gerçekten faydalı olmaktadır. Böylece öğrencinin takibi yapılır, farklı olumsuzlukları ve olumlu yönleri bir sayfada görülür, çözüm için size ciddi ipuçları sunabilir. Öğrencilerin enerji seviyelerini dengelemek için düzenli aralıklarla fiziksel aktiviteler sağlamak faydalı olacaktır. Örneğin kısa egzersiz molaları veya hareketli oyunlar öğrencilerin olumsuz davranışlarını azaltacaktır. Çocuklar her zaman olumsuz davranışlarının yanlış olduğunu anlamayabilirler ve yeterince farkında olmayabilirler. Bu sebeple de olumsuz davranışların yanlışlığını sık sık derslerimizde işlemenin yanı sıra oyun ve etkinliklerle de yanlışlığını çocuklara gösterebilirsiniz. Mesela yalan konusunda bir drama yapabilirsiniz. Ayşe evde yangın var diye bağırır. Diğer çocuklar yanına toplanırlar. Ayşe kıs kıs güler. Çocuklar onu görünce hemen dağılırlar. Ayşe yine bağırır. Evde yangın var. Çocuklar tekrar toplanırlar. Ve Ayşe'nin yalan yaptığını öğrenirler çünkü Ayşe kıs kıs gülmektedir. Çocuklar tekrar dağılır. Böylelikle Ayşe çocukları üçüncü defa çağırdığında çocuklar yanına yaklaşmazlar. Bu gibi drama örnekleri ile yalan gibi problemli davranış sergileyen öğrenci veya öğrenciler varsa bunun kötü bir şey olduğunu öğrencilerin ikna olmasını sağlayabiliriz. Çocuklar problemli davranışları bazen dikkat çekmek ve ilgi görmek için yaparlar. Sizler eğer onların olumlu davranışlarını görür, fark eder ve güzellerseniz onlar olumlu davranışlarıyla sizin dikkatinizi çekmek isteyeceklerdir. Bazı çocuklar sevilmek ister, bu sebeple dikkat çekmek için rastgele davranışlarda bulunurlar. Sizler bunu olumsuz görür ve kızarsanız zaten beklemekte olduğu sevgiyi hiç göstermemiş olmakla birlikte size olan sevgisi de kırılacaktır. Bu sebeple de çocuğun olumlu davranışını onaylamak ve ilgi göstermek aynı zamanda o çocuğu sevmek anlamına gelir ve çocuk beklediğini bulmuş olur. Bu başlık da diğer başlıklar gibi bir sunum uzunluğunda anlatılabilir. Kevser suresini okumak ister misiniz? Veya Fatiha'yı ezberlemek ister misiniz? Gibi sorular çocuğa bir seçenek sunar. Bu çocuğun hayır deme olasılığını arttırır. Çünkü soruya cevap vermek yerine karar verme fırsatı sunar. Çocuklar genellikle kendilerine sunulan seçenekler arasında daha az sorumluluk gerektiren veya hoşlarına giden seçeneği tercih edebilirler. Bu nedenle de hayır deme olasılıkları yüksek olur. Şimdi senden Kevser suresini ezberlemeni istiyorum veya şimdi Fatiha'yı ezberleme zamanı, senden öncelikle ilk ayeti ezberlemeni istiyorum gibi ifadeler çocuğa net ve belirgin bir talimat verir. Bu çocuğun sorumluluklarını yerine getirmesi gerektiğini açıkça ortaya koyar.
Çocuklar adaletsiz ve tutarsız davranışları fıtratları gereği hemen fark eder ve bundan hiç hoşlanmazlar. Eğer istenmeyen bir davranış varsa tutarlı olmak ve tutarlı olmayı sürdürmek iyi bir çözüm yoludur. Öğrenciler bazen bizi denemek isterler. Bakalım hocamız ne kadar dayanıklı derler ve test etmeye kalkarlar. Bunu planlamasalar da yaparlar. Biz tutarlı davranış gösterirsek nihayetinde pes edeceklerdir. Örneğin elifbasını getirmeyen öğrenci varsa bundan sonra elifbaları her gün kontrol edeceğim derseniz her gün kontrol etmelisiniz. Ya da derste kuralları çiğnemeyene çikolata hediye edeceğim deyip ertesi gün çikolata isteyen öğrenciye ama onu dün söylemiştim diye tutarsız bir cevap verirseniz öğrencilerde büyük bir hayal kırıklığı göreceksiniz. Bunun yerine bugün kuralları çiğnemeyene çikolata vereceğim demek daha tutarlı bir davranıştır. Öncelikle hata ve yanlış yapan öğrenciye asla suçlayıcı konuşmayın. Suçlayıcı konuşmak olayın ve hatanın sanki sizinle öğrenci arasındaki özel bir meseleymiş gibi algılanmasına yol açabileceği gibi öğrencinin gözünde sizi kötü hoca şeklinde nitelendirmesine sebep olacaktır. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz kavli leyyinin yani yumuşak ve güzel sözü tavsiye etmiştir. Bunun yerine bizler kaba ve suçlayıcı dil kullanırsak dini olarak da doğru yolda olamayız. Suçlayıcı ve yargılayıcı cümlelere bazı örnekler verelim. Sen zaten ne anlarsın ki? Sen yalan söylüyorsun. Ayşe gevezelik yapma. Hiç değişmeyeceksin. Bir daha sana yardım etmeyeceğim. Bu örnekler suçlayıcı ve yargılayıcı cümlelerdir. Dikkat ederseniz her cümlede sen ifadesi vardır. Bu sen dilidir. Bu dil sözlü kavga ve saldırma dilidir. Karşınızdaki kişiyi bizden uzaklaştırdığı gibi son derece mutsuz eder. Bunun yerine ben dilini kullanmak gerekir. Ben yeterince anlatamamış olabilirim. Yalan söylemen beni çok rahatsız ediyor. Konuşmanız konsantrasyonumu bozuyor. Problemli davranış gösteren çocuğa bazı seçenekler sunarak onları ikna etmeye çalışabilirsiniz. Öğrencileri seçeneksiz bırakarak problemli davranışı yasaklarsanız başarısız olabilirsiniz. Bunun yerine öğrenciye mesela devamlı ders sırasında tuvalete gitmek isteyip duran, gönderdiğiniz halde gereksiz yere yine gitmek isteyen öğrenciye seçenek sunun. Ya şimdi tuvalete çıkar ve teneffüse kadar çıkmazsın ya da teneffüse çıkamaz ezberini bitirirsin. Sen tercih yap. Merak etmeyin, teneffüse çıkmak isteyecektir. Çocuk seçeneği kendisi seçmiş ve kabul etmiş olacaktır. Bu doğrudan yasaklamaktan daha yumuşak bir çözümdür. Yeri geldiğinde seçenekler çoğaltılabilir. Sunduğunuz seçenekler adil olmalı, aslında iki seçenekmiş gibi gösterip tek seçenek olmamalıdır.
Bazı öğrenciler siz ne yapsanız da problemli davranıştan vazgeçmek istemezler. Bu gibi durumlarda da alternatif davranışlar tavsiye edebilirsiniz. Mesela çocuğa yapma demek yerine ne yapması gerektiğini açıklamak ve alternatif davranışlar öğretmek daha faydalıdır. Sadece yapma demek çocuğa neyi yanlış yaptığını söyler. Ancak neyi doğru yapması gerektiğini göstermez. Alternatif davranışlar sunmak çocuğa neyi farklı yapabileceğini gösterir ve ona seçim yapma imkanı verir. Çocuğun tavsiye ettiğimiz alternatif davranışları sergilemesini takdir etmekle istemediğimiz davranışı sönümler yerine bu davranışların tekrarlanmasını teşvik etmiş oluruz. Mesela duvarları boyama demek yerine çizim yapmak istiyorsan bir defter verelim demek. Lafımı kesme demek yerine eğer bir şey söylemek istiyorsan lütfen elini kaldır diyebiliriz. Son önerimiz ortam değişikliği. Problemli davranışların bazıları çocuğun ortam değişmesiyle kaybolabilir. Bu sebeple öğrencinin sınıf içerisindeki yerini değiştirebilirsiniz. Teneffüste biraz gezinti yaptırabilirsiniz. Veya mümkünse kısa geziler de terkip edebilirsiniz. Bazı problemli davranışlar öğrencinin sadece sizin kursunuzdaki bir husus yüzünden oluşuyor olabilir. Bu sebeple öğrenciyi başka kursta bir müddet veya devamlı öğrenim görmesi de problemli davranışı çözebilecektir. Allah Teala bizleri muvaffak eylesin. Başarılı bir yaz Kur'an kursu geçirmenizi Rabbimden niyaz ediyorum. Allah'a emanet olun.